Allah'ım sonunda, sonunda İstanbul'a kar yağdı.
Vallahi çok şükür, çok şükür.
Oraya çıkıyoruz şu. <laughs> Yapma yapma sakın bana atma şu an. Elimde telefon var. Şöyle.
Merhaba.
<laughs> Hani kafa yoktu ya.
Kafa mı yoktu?
Hani kafa yok. Ellerimi şu an hissetmiyorum. Normal mi? Bilmiyorum. Eldivenlerimi o yüzden tekrar taktım.
Birileri bir şey istiyor bak. Bak. Hadi. Hadi. Selam arkadaşlar. Benim telefonu bende. Ellerim dondu abi dışarıdan. Baksanıza bayağı lise herhalde kıpkırmızı. Şimdi yeni eldiven almaya geldik. Anneciğim merhaba. Ne haber, iyi misin? İyi. Ben bir çift eldiven alabilir miyim varsa başka? Benim ellerim dondu da çünkü.
Şimdi neredeyse bütün mahalle dışarıdayız. Neredeyse. Yani. Ama benim ellerim çok dondu ve kırmızılaşmaya başladılar. O yüzden biraz içeri girip ısınmalarını bekliyorum.
Herkes bana düşman. Ailem bize düşman.
Abi, abi gel abi.
Demek ki ailem bize hayran baba. <laughs> Şu an ayağım Abant Gölü. İçinde kuğular falan yüzüyor.
Islanmayan yerim kalmadı ya.
Kuğulu Park.
Ha?
Kuğulu Park.
Bilmiyorsan sor beni sokaklara indir ebet beni Parkta pipon.
Beni sokaklara. Kuğulu Park'ta bir bonk. Arkadaşlar elim yani kıpkırmızı olmuş. Bir de abim kral ya. Bize sıcak çikolata almış. Şimdi bunları da yapacağız. Kirpiklerim. Dur ön kameradan çek. Ee, şimdi sıcak çikolatamı da içtim, bitirdim. Üstümü değiştirdim. Yani daha doğrusu altımı değiştirdim. Ee, çünkü çok ıslanmıştı altım. <laughs> Ee, bir de bu kazak yani beni şu anda en sıcak tutabilecek kazak olduğu için değiştirmedim. Şöyle birazcık Sims oynamayı düşünüyorum. Ve müzik falan dinlerim. Bir de şu odanın biraz toplanması lazım. Yani artık bence sizin de böyle içli dışlı olduğumuz için tüm dağınıklığımı bütün şeffaflığıyla görebilirsiniz. <laughs> Bence sıkıntı yok.
Three hours later.
Yemin ederim deli değilim. Vallahi. Vallahi bak raporum falan yok. Gözüm. Nasıldı ya? Sıkıntı, sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Devam.
The next day.
Günaydın. Ee, saat şu an on buçuk falan. Alarm kurup öyle uyandım. Yoksa asla kalkamazdım <laughs> bence on buçukta. Böyle bir sabaha uyandım. Ee, her yer hala bembeyaz. Ve birazcık da olsa yağmaya devam ediyor kar. O yüzden mutluyum. Muhtemelen yarın da tatil olacak zaten. Öyle yani. Şimdi kahvaltı yapacağım. Çünkü gerçekten açım. Ondan sonra da bugün birkaç yapılacak iş var. Bugün de benimle birliktesiniz yani. Sabah kalktığımdan beri aslında hiçbir şey yapmadım. O yüzden çok da bir şey çekmedim. Ama şimdi kurabiye yapacağız. Dışarısı bu arada hala feci şekilde kar var dışarıda. Ve hala yağmaya devam ediyor. Lapa lapa. Bayağı yağıyor yani. Neyse işte birazdan aşağı ineceğim ve kurabiyeyi yapmaya başlayacağım. Aklımda çok güzel bir kurabiye planı var ve daha önce hiç yapmadığım bir kurabiye. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Hadi bakalım. Göreceğiz motor becerilerim ne kadar gelişmiş. Şef mutfağa giriş yaptı. Bu saatten sonra herkes kendini kollasın lütfen. Çok rica ediyorum. Ee, kurabiyeye başlıyoruz.
Tarifi TikTok'tan buldum bu arada. Şimdi malzemeler yüz yirmi beş gram tereyağı. Bu yarım bardak sıvı yağa denk geliyormuş. Sıvı yağ ile yapacağım çünkü tereyağı kokusundan nefret eden bir insanım. iki yüz gram bitter çikolata. Bitter çikolatam var. Ama iki yüz gram değil. Ben bunun gramına hiç bakmadım biliyor musunuz? Bu sadece seksen gram bir paket. Ne yapacağım? Şimdi ben marketten geldim ve yapacağım kurabiye tam olarak böyle bir kurabiye. Bir dakika şunu başlatayım da. İçi böyle yumuşak. Hani bildiğimiz kurabiye, kurabiyeler gibi olmayacak. Böyle olacak. Şurada yapılışı malzemeleri falan var. Onlara bakacağım. Arkadaşlar şimdi ben bulaşıkları falan yıkadım. Bunlar da pişti. Yaklaşık sekiz on dakika falan beklettik. Bu ilk tepsi, ikinci tepsiyi de bir tık daha üste koyduk. Onların böyle üstü çatlak olmadığı için üstleri pişsin dedik. Bunlar son olarak böyle ama şu anda gösteremiyorum çünkü daha e, donmadılar, soğumadılar. O yüzden vıcık vıcıklar hala. Ama çok güzel koktular ve bence çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi kurabiyeler soğudu. Yani şöyle göstereceğim. Çok güzel ve tam olarak videodaki gibi ve bayağı büyük. Yani benim elim şöyle mesela. <laughs> Bayağı büyükler. Ee, şimdi bir tadına bakacağım. Bir de şöyle ufak bir kaseye süt koydum. Çünkü süte bandırınca güzel olacağını düşünüyorum. İlk önce bir sade tadına bakıp sonra süte bandıracağım da. <gasps> Çok güzel.
Hmm, efsane.
Enfes. Bir şeyin tam istediğim yumuşaklıkta. Mükemmel.
Tekrardan selam. Ee, şimdi ben yemek falan da yedim. Yani akşam yemeğimi de yedim. Ve odama çekildim birazcık. Şu anlık böyle odam için yeni şeyler bakıyorum. Ben odamı değiştireceğim arkadaşlar ve bayağı komple hani baştan yaratmayı falan düşünüyorum. Yani en azından benim için öyle olacak. Çünkü yani bu odada gördüğünüz neredeyse çoğu eşyayı çıkarıp yerine yenilerini koyacağız. Ee, ve güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Şöyle de göstereyim yani nelere baktığımı. Şöyle bir kitaplıklı çalışma masası baktım. Ama çok emin değilim bundan. Bir de böyle işte dekorlu, işte dekor eşyaları falan bakıyorum. Hani mumluktur, biblodur falan gibisinden. Bunları da zaten yakın zamanda alıp hani odamı istediğim bir hale getirmek istiyorum. Çünkü neredeyse bir senedir falan ben odamdaki eşyaları zaten değiştirmek istiyordum. Ee, zaten onun için de ayrı bir video yapacağım. Hani odamı böyle baştan yarattığım bir şey olacak bence. Kartopu oynamaya çıkıyoruz. Evet, ben yine bu kazağımı giydim. Çünkü dediğim gibi en sıcak tutan kazak bu. Altıma bu sefer bunu giydim ve üşür müyüm bilmiyorum. Belki içime tayt giyerim, üşürüm diye. Ondan sonra çıkıyoruz. Kartopu oynamaya gidiyoruz.
Evet.
Bu sefer annem de var. Dün inmemişti. Bugün İnes tuttu. Ya baba baba baba, elimde telefon var. Bak sen ödemek zorunda kalırsın ha, haberin olsun. Evet. <laughs>
Sen de gir, hadi sen de.
Neredeyse hiç kar yoktu. O yüzden çok az oynadık.
Mutsuzuz.
Abimin suratına kar atamadım.
Golden sky lights the way, end of another day. Shadows grow as we play, here where love will stay. Whispers in twilight's glow, memories start to flow. Holding hands as we go, under stars, gentle show. Sunset dreams in your eyes, every fear now Flies, we rise, we rise into the night skies. Soft breeze on your face, time seems to lose its pace. Find solace in this space, together we embrace. Moments drift like the sand.